İzmir'den yola çıktık, artık kabımıza sığmıyoruz. Kanal 35 bundan böyle İzmir Körfezi ile İstanbul Boğazı'nı birleştiriyor. İşte İstanbul'daki yeni stüdyomuz. Ortaköy'ün muhteşem Boğaz manzarasında, tarihi Esma Sultan'ın yanı başında, Orkide Yalısı'nda sizlerle birlikte olacağız. Kanal 35'in İzmir gündemine damgasını vuran tartışma programları da bu eşsiz Boğaziçi manzarasıyla birlikte evlerinize konuk olacak. Türkiye'de gündem yaratan önemli fikir adamlarını her hafta İstanbul stüdyolarımızdan sizlerle buluşturacağız.